Herkese
Merhabalar, Keltoş Ailesi. Değil mi?
evet. Biz keliz. Bakın keliz. O da kel, ben de kelim. Neyse başla.
Aa, benim gözlüğüm var. Onun gözlüğü yok.
Ben gözlüksüzüm ama o gözlüksüz.
Baba bir şeyler getirip yer misin?
Başlıyoruz. Neli istiyorsun? Sade. Al dayı. Şş, dayıko. Şş, gel. Dur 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 çık. Dur yerde koydum. Kaşığı da yere sürdüm. Çilekli isteyen var mı çilekli? O nasıl aldı? <laughs> Gördün mü olayı? Bence dondurmayı direkt sürmeye çalışalım diyecektim de olmadı. Şöyle blueberry. Al abi iki katlı. Paramın iki katını ver. Değil mi? Yesene şunu. Şş, alo. Şş. Kanka yemiyor bu. Heh yiyor. Orada paramın iki katını ver. Ne yapıyorsun ya? Nerede benim kaşığım? Çık. Ya dur. Daha oğlum. Al abi kaşık. Şunları bir düzelt Allah aşkına ya. Bence dondurmaları yukarıya koyalım. Anam. Kahveli gitti. Aldım. Ver la kaşığı abi. Kahve and çikolata. Ayak da mı batırsak içine? Ayak da mı batırsak içine? Yok yok. Olur olur. Hindistan usulü. Hem de malız. Evet. Çok doğru. Külah kalmadı. Acil durum.
500. 500 tane aldım, gel. Şş. Alıyorum, alıyorum. Dayı ver ver ver. Bence de artık biz dondurmacıyız. Ne istiyorsun? Vanilyalı ve şeyli. Vanilya üstüne çikolata var. Sade aldı gitti. Vay. Soldakiler? Ha tamam anladım. Abi al sana çikolata. Ne? Ya boş ver kalsın. Boş ver gitsin. Boş. Ya benim vanilyalı dondurmam nereye gitti? Yere sürmüşüm. Oh yere sürdüm yere. Bu senin değil mi abi? Al. Niye yemiyorsun? Külah mı yemek istiyorsun? Al sana külah. Şunu. Ben rastgele rastgele bas rastgele. Kaç top yapacağım ben biliyor musun? 5. Her renk. Her renkten kaşığımı bırak. Kaşığımı bırak. Of. Sol tıkla. Sağ tıkla nasıl bırakıyoruz? Ne oldu?
O zaman bir kere daha yapalım. Bir kere daha yap. Wait for host. Evet. Bu da
Hayır, dondurmacı bu.
bir dakika, bir dakika. Ben kel değilim, niye? Heh.
Bu kim?
Evet. Senin kuzenin bana arkadaşlık isteği atmış. Neyse kuzeni boş ver. Ettim zaten de kuzeni boş ver. Ne diyor? Kahve and çikolata. Al kaşığını buradan.
Ben
Ne oldu? Benim kaşığım nerede? Ben şuraya bırakmıştım, burada. Ne istiyorsun dayı? Raspberry.
Oğlum gene. Oğlum bir de çok
Sağ tıkla neyi bırakıyordun sen? Aha. Fark ettim. Of. Bana müşteri gelmiyor. Şu müşterilerine sahip çık.
Oğlum bak benim siyah var.
Hayır, sol taraf benim. Abicim ne istiyorsun? Lan külahımı yedim diyecektim. Çikolatayı ben eklemedim. Yuh. Al abi kahveli. İyi gider. 8 dolar aldık. Ne istiyor? Blueberry and Starbucks. Blue. Şşş. Alamıyorum. Heh. Strawberry. Abi dondurma nereye gitti? Yere mi düştü? Bekle. Nerede dondurma? Bu.
Çık. 50 tane sipariş edeceğim.
Hayır.
1, 20.
Fenerbahçe derbisi öncesi
Onlar gelsin. Son iki külahımız kaldı. Kaşıklar yerde. Of, kornaya bak. 4, 4. Külah yerde düz durdu. Bekle, şu adama dondurmasını vereyim. Ye oğlum. Al bismillah. Dayı. Çık lan şuradan. Git dayı git. Şşt, bas. Milletin kafasını şişireceksin burada.
Bugün senin maçın var Beşiktaş'la.
Adama düz külah verdim. Yedi. Para vermedi. Külah bedava herhalde. Biz külahı 10 dolara alıyoruz. Neyi bedava bunun?
Abi sana
Aa, 8 dolar, evet. Aa, yap oğluşum. Bence bu video 20 dakika sürsün. Çünkü bu videoyu bırakmak istemiyorum. Blueberry and vanilla istiyorsun he? Bekle dayı.
Çünkü biz dev
Blue
Kaç tane?
10 dolar. Bir tanesi 1 dolar. 1 dolarımı ver. Bir tanesi 1 dolar. Kahveli mi istiyorsun abicim? Kahveli istiyor. Olsun olsun. Ne güzel işte. Hindistan ayak lezzeti yapıyoruz. Çabuk git kahveli dondurma al.
Kahveli dondurma alınıyor mu lan?
Kahve alınıyor alınıyor, git al.
Kaç tane?
Bir tane al işte.
Alınmıyor.
Kahveli dondurma bitti.
Kahveli.
Çöpe attım.
Ne istersiniz bayım? Bu
Yani
kanka gün bitince ben çıkacağım galiba. Galiba gideceğim. Eve. Babaannemdeyim ya. Adama külah verdim, para vermedi. Aa, 8 dolar verdim. Oo! 3 yıldız. O zaman
Parkta bıçakla saldırdılar.
kendinize çok iyi bakın.
Bir kız öğrenci yurdundaysa uyum sorunu
Gel hadi gel gel.
Devamı sende.
nedeniyle tartışma çıktı.
Kendinize çok iyi bakın.
Bir kız öğrenci arkadaşını bıçakladı.
Bugünlük görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz.
26 Ekim akşamı.